Selamünaleyküm ustam.
Aleykümselam, hoş geldin dayı.
Na- Nasılsın, iyi misin ustacığım?
İyidir abi, sağ olasın.
Teşekkür ediyorum.
Hoş geldin.
Ben senden küçük bir şeyle video çekeceğim senin için.
Ha, oldu peki.
Tamam. Ben şimdi burada senden çünkü kebap yedim. Çok memnun kaldım.
Hoş geldin.
Şimdi sana zahmet ustacığım, bana şeyi söyler misin? Fiyatlarını ben burada görüyorum da.
Evet.
Sesli duymak için söylüyorum.
Ciğer, ciğer iki şiş bir ekmek yet- yetmiş lira.
Bir şiş ciğer kaç para abi? Bir şiş ciğer.
Bir şiş ciğer otuz beş lira.
Dalak,
Bir şiş tarak otuz beş lira.
boğaz altı,
otuz beş lira.
yürek,
Yürek otuz beş.
böbrek, kıyma,
otuz beş. Kıyma yetmiş.
e, kuş, e, tavuk abicim.
Tavuk yetmiş.
Tavuk da yetmiş lira. Bunu niye çek, bunu niye söylüyorum abicim? Siz biliyorsun ülkemizde şimdi var ya, yani insanlar bir dürüm yemeye kalkıyor iki yüz lira, üç yüz lira, böyle çok korkunç fahiş fiyatlar. Senin gibi böyle burası ee, Bakırcılar Çarşısı'nda arasıya çıkan kapıda.
Evet, Bakırcılar Çarşısı. Evet.
Ustam ismini de söyle.
Küpçanın altı. Küpçanın altı arası kebap.
İsmini de söyle güzel ustam.
Fuat Karabaş.
Fuat Karabaş ustam.
Evet.
Fuat Karabaş ustadan ben de kebabını yedim. Çok beğendim.
Evet, hoş geldiniz.
Dur şöyle çekeyim, tel çekeyim. He, he, bekleriz değil mi Fuat ustacığım?
Hoş geldiniz. Oldu, bekleriz. Bekleriz. Ne zaman derseniz.
Bekleriz. İki şiş, hatta ben o gün altı şiş kebap aldım. İki dürüm yaptırdım. iki yüz lira aldı benden.
iki yüz lira, evet.
Evet.
Doğrudur.
Oldu. Teşekkür ediyorum e, Fuat ustacığım.
Oldu. Oldu. Afiyet olsun.
Evet.